Merhaba, ben Selçuk Çetiner. on altı Eylül'de doğanların özellikleri. on altı Eylül'de doğanlar, Başak Burcu'nun analitik, çalışkan ve detaycı yapısını taşırken, numerolojik olarak on altı sayısının getirdiği derin içgörü, sezgi ve ruhsal farkındalık enerjisini de içlerinde barındırırlar. on altı sayısı, ruhsal gelişim, yüksek bilinç, bireysel dönüşüm ve derin anlayış ile ilişkilidir. Bu nedenle on altı Eylül doğumluları yalnızca mantık ve pratiklikle hareket eden bireyler değil, aynı zamanda ruhsal keşiflere ve derin anlam arayışa eğilimli kişilerdir. Bu bireyler, klasik Başak Burcu'nun metodik ve düzenli yapısını taşırken, iç dünyalarında sürekli olarak hayatın daha derin yönlerini sorgularlar. Başkalarının fark etmediği detayları yakalayabilir, olayların ardındaki gerçekleri sezgisel olarak görebilirler. Ancak, bazen iç dünyalarına fazla dalarak kendilerini soyutlayabilir ve gerçek dünyadan kopuk hissedebilirler. on altı Eylül doğumluları için en büyük motivasyon, yaşamın gizemlerini keşfetmek ve anlam arayışıdır. Onlar için maddi başarılar önemlidir, ancak en büyük tatminleri zihinsel ve ruhsal gelişimlerinden alırlar. Eğer içlerindeki bu derin keşif arzusunu dengeleyebilirlerse, hem pratik hem de ruhsal anlamda büyük başarılar elde edebilirler. Kişilik ve duygusal yapı. on altı Eylül'de doğanlar, dışarıdan sakin, derin düşünceli ve bazen mesafeli bireyler olarak algılanabilirler. Ancak iç dünyalarında son derece duyarlı, sezgisel ve hassas bir yapı taşırlar. İnsanların niyetlerini ve düşüncelerini kolayca anlayabilirler, bu yüzden çoğu zaman çevrelerindeki insanlardan bir adım önde olabilirler. Duygusal olarak, ilişkilerinde güven ve samimiyet ararlar. Onlar için aşk, sadece romantik bir bağ değil, aynı zamanda ruhsal bir yolculuktur. Partnerlerinden sadece sevgi ve bağlılık değil, aynı zamanda zihinsel ve ruhsal uyum da beklerler. Eğer bir ilişkide yüzeysel bağlar veya duygusal manipülasyon hissederlerse, hızla uzaklaşabilirler. Ancak bazen içe dönük olabilirler ve duygularını açıkça ifade etmekte zorlanabilirler. Hissettiklerini kelimelere dökmek yerine, hareketleriyle veya sessizlikleriyle anlatmayı tercih edebilirler. Sevdikleriyle daha güçlü bağlar kurabilmek için duygusal açıklıklarını artırmaları faydalı olacaktır. Sevdiklerine karşı oldukça fedakar ve koruyucudurlar. Ancak bazen fazla sorgulayıcı olabilir ve ilişkilerinde fazladan anlam arayarak gereksiz endişelere kapılabilirler. Daha fazla akışına bırakmayı öğrenmeleri, onların duygusal yaşamlarını daha dengeli hale getirecektir. Zihinsel ve ruhsal yapı.
on altı Eylül doğumluları, son derece zeki, keskin bir analitik zeka ve sezgilere sahiptirler. Olayları sadece mantıklarıyla değil, aynı zamanda içsel hisleriyle de değerlendirebilirler. Başak Burcu'nun doğal analiz yeteneği, on altı sayısının ruhsal farkındalığı ile birleştiğinde, olayları çok katmanlı bir şekilde görebilen bireyler ortaya çıkar. Ruhsal olarak, sezgisel farkındalıkları oldukça yüksektir. Rüyalar, semboller ve bilinçaltı mesajları onların hayatında büyük bir rol oynayabilir. Çoğu zaman hayatın gizli işleyişini merak eder ve felsefi ya da spiritüel konulara ilgi duyabilirler. Ancak, bazen fazla analitik yaklaşımları nedeniyle sezgilerini tam olarak dinlemekte zorlanabilirler. Eğer mantık ve sezgi dengesini kurabilirlerse, büyük içsel aydınlanmalar yaşayabilirler. Bu bireyler genellikle yalnız vakit geçirmekten hoşlanırlar. Kendilerini keşfetmek, kitap okumak, meditasyon yapmak veya sanatsal faaliyetlerle ilgilenmek, onların içsel dengelerini korumalarına yardımcı olabilir. Ancak sosyal çevrelerinden tamamen kopmamaları, hayatlarında denge sağlamaları açısından önemlidir. on altı Eylül doğumlularının en büyük ruhsal derslerinden biri, geçmişi bırakıp anı yaşamaktır. Hayatta bazı şeylerin tamamen kontrol edilemeyeceğini kabul ettiklerinde, çok daha huzurlu hissedebilirler. Karşılaşabilecekleri zorluklar ve hayat dersleri. Aşırı düşünme ve zihinsel yorgunluk, zihinleri sürekli çalıştığı için, bazen gereğinden fazla analiz yaparak kendilerini yorabilirler. Daha fazla akışına bırakmayı öğrenmelidirler. İçe kapanıklık ve soyutlanma, insanlarla derin bağlar kurmayı sevseler de, bazen kendilerini duygusal olarak izole edebilirler. Daha fazla sosyal etkileşime girmek, ruhsal dengelerini korumalarına yardımcı olacaktır. Aşırı hassasiyet ve şüphecilik, olayları ve insanları fazla sorgulayarak gereksiz güvensizlikler yaratabilirler. İnsanlara daha fazla güvenmeyi öğrenmelidirler. Ruhsal ve mantıksal dengeyi sağlamakta zorluk, hem mantık hem de sezgi arasında sıkışıp kalabilirler. Bu iki yönlerini uyum içinde kullanmayı öğrenmelidirler. Güçlü yönleri. Derin sezgisel zeka, olayların ve insanların gerçek niyetlerini kolayca anlayabilirler. Analitik ve mantıklı düşünme yeteneği, problemleri hızlıca çözebilir ve karmaşık durumları yönetebilirler. Ruhsal ve zihinsel derinlik, felsefi, psikolojik ve spiritüel konulara ilgi duyarlar ve bu alanlarda derinleşebilirler. Başkalarına rehberlik edebilme yeteneği, doğal bir bilgelik taşırlar ve insanlara ilham verici öğütler verebilirler. Öneriler. Zihinsel olarak daha rahat olmalıdırlar. Sürekli analiz yapmak yerine, zaman zaman olayları olduğu gibi kabul etmeyi öğrenmelidirler.
Duygularını daha açıkça ifade etmelidirler. Sevdikleriyle daha güçlü bağlar kurmak için iç dünyalarını paylaşmayı öğrenmeleri önemlidir. Başkalarına daha fazla güvenmelidirler. İnsan ilişkilerinde fazla sorgulayıcı olmamak, onların daha huzurlu hissetmelerini sağlayacaktır. Geçmişi bırakıp anı yaşamalıdırlar. Sürekli geçmiş deneyimlere takılı kalmak yerine, geleceğe daha umutla bakmalıdırlar. Sembolizm ve elementler. Element, toprak, başak etkisi. Gezegen, Merkür, zeka, analiz, iletişim. Numeroloji, on altı bir altı yedi, sezgi, bilgelik, ruhsal farkındalık. Taşları, ametist, ruhsal farkındalık, lapis lazuli, bilgelik ve sezgi, akik, denge ve koruma. Ruhsal hayvanları, baykuş, bilgelik ve sezgi, kartal, vizyon ve liderlik. on altı Eylül'de doğanlar, hem analitik hem de sezgisel zekalarıyla hayatlarında büyük başarılar elde edebilirler. Eğer kendilerini fazla sorgulamadan ve aşırı analiz yapmadan sezgilerine güvenmeyi öğrenirlerse, hem ruhsal hem de zihinsel anlamda daha huzurlu olabilirler. Sezgilerini ve mantıklarını dengeli bir şekilde kullanarak, hem kendi yaşamlarına hem de çevrelerindekilere büyük katkılar sunabilirler.